Bak Alya benim için bir inat değil. Onunla aramızdaki bağ senin o
Ve büyük sürpriz. Dizide kötü gelişmeler yaşanacağı gibi bunun yanında elbette güzel gelişmeler de olacak. Peki Demir patlama sonrasında ölecek mi? Kaya Zerrin'i bulabilecek mi? Boran Cihan'ın söylediklerinden sonra Alya'nın peşini bırakacak mı? Ecmel Cihan'la ilgili neyi planlayacak? Zerrin bebeği sağlıklı bir şekilde dünyaya gelebilecek mi? Alya hamile mi olacak? Birazdan hepsi ve daha fazlasını ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Ama öncesinde Alya hamile olsun, Cihan'a bir evlat versin diyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara yazıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilir. Yeni bölümde Demirkaya'nın kaza sonrası bayılmasının ardından Zerrin'i alıp kendi bildiği bir hastaneye götürecek. Fakat Zerrin'in bebeği kritik bir sürece girecek. O yüzden doğum gerçekleştiğinde bebek bir süre küvezde kalacak. Ancak ilerleyen bölümlerde bebek tedavisinin ardından hastaneden taburcu edilecek. Tabii bu süreçte Kaya onları arayacak lakin bulamayacak. O yüzden Kaya Demir'in peşine düşecek. İşte olayın en can alıcı kısmı da bundan sonra başlıyor. Demirkaya'yı tuzağa çekmek isterken kendisi araçta kaza yapıyor ve Demir'in aracı en sonunda patlıyor. Fakat patlayan aracın içerisinde Demir olmayacak. Çünkü Cihan buna izin vermeyecek. Neticede Zerrin'in yerini bir tek Demir biliyor ve mecburen onu konuşturup Zerrin'in yerini öğrenmeleri gerekecek. Ayrıca düşmanı da olsa Cihan Demir'i o halde bırakmak istemeyecek. Vela asıl Demir kurtulacak, Kaya ile Cihan onu sorgulayacaklar. Lakin Demir yine kötülük damarını konuşturup onlara Zerrin'in nerede olduğunu söylemeyecek. Çaresiz kalan Cihan şansını Nadim üzerinden deneyecek ve muhtemelen Zerrin'in hangi hastanede veya klinikte olabileceğini Nadim söyleyecek. Çünkü Nadim'in yeğeni kadın doğum uzmanı. O yüzden Demir'in Zerrin'i oraya götürmüş olabileceğini Kaya ile Cihan'a söyleyecek ve bu vesileyle Zerrin'i bulacaklar. Anlayacağınız Kaya ve Zerrin kavuşması zor da olsa gerçekleşecek. Şimdi gelelim Boran, Cihan ve Alya meselesine. Cihan yeni bölümde Boran'ın tamamen Alya'dan ümidini kesmesi için Alya artık benim helalim diyor. Tabii Boran Cihan'ın ne demek istediğini anlayacak ama bu durum yine onu Alya'dan vazgeçermeyecek. İnatla açtığı davanın sonucunu bekleyip Alya'ya kavuşmayı planlayacak. Yani elbette Boran boşuna uğraşıyor. Netice itibariyle birbirini seven hem de çok seven iki insan var ortada. Bu inat niye gerçekten anlamak zor. Çünkü Boran'ın Ali'ye duyduğu şey sevgi değil, düpet saplantı. Yani çok belli. Ayrıca çok yakın bir süreçte Alya'dan Cihan'a büyük bir sürpriz haber gelecek. O sürpriz haber elbette bebekle ilgili olacak. Bu durum sonrasında da Boran hala Alya'dan vazgeçmeyecek. Burası zaten net. Tabii Alya'nın hamile olması başta Cihan'ı çok mutlu edecek. Sadakat her ne kadar duyduklarına şaşırsa da yine torun sahibi olacağı için illaki sevinecektir. Bu güzel haberle birlikte Boran'ın nikah düşsün diye yaptığı başvuru reddedilecek. Öfkeden deliye dönen Boran çareyi Ecmel'de bulacak. Yani Boran ve Ecmel işbirliği bu defa kesin olarak başlayacak. Boran Ecm'den Ali'ye ve Cihan'ı ayırması konusunda yardım isteyecek. Bu durum sonrasında Ecmi Han'ı Nadim'le birbirine düşürmeye çalışacak.
Ecmel'in amacı Cihan'a Nadim'in Azem Albora'yı öldürttüğünü söyleyip onu Nadim'in üzerine salmak olacak. Yani Cihan'a Nadim'i öldürtüp onun hapse düşmesini planlayacak. Bu vesileyle de hem Cihan'ı aradan çıkaracak hem de Boran Alya ile kavuşmasını sağlayacak. Yani Ecmel'in kafasında tasarladığı plan bu şekilde olacak. Ancak işler hiç de Ecmel'in istediği gibi ilerlemeyecek. Çünkü Cihan bu gerçeği öğrense dahi Nadim'i öldüremez. En başta Alya buna asla izin vermez. Neticede Cihan'ın hayatında düşünmesi gereken bir Alya denizde doğacak olan çocuğu olacak. O yüzden elini kana bulayıp katil olmak istemeyecek. Cihan Nadim'i yaralayıp bu konuyu kapatacak ve bir daha da Nadim'le ortaklık yapmayacak. Nadim Ecmel'in yaptığı bu hainliği unutacak mı? Elbette unutmayacak. Büyük bir olasılıkla Nadim ilerleyen bölümlerde şayet ECM ona bu kazığı atarsa savcılığa gidecek. Boran'la ilgili ifadesini değiştirip onun tekrar tutuklanmasını sağlayacak. Yani geçen sefer tehdit ettiler. O yüzden Boran abimi vurmadı dedim tarzında bir şeyler söyleyip dediğim gibi ifadesini değiştirecek. Boran'ın tutuklanmasını sağlayacak. Zaten bu ihtimal olmasa bile bu defa Boran Bulgarların eline düşecek. Yani yakın bir zamanda diziye Bulgarlar dahil olacak ve Boran'ın peşine düşecekler. İşte o vakit Boran için tehlike çanları çalmaya başlayacak. Boran'a destek yine Cihan'dan gelecek ve Cihan onu kurtarmak için kendi başını belaya sokacak. Bulgarlarla olan bu savaşta ECM de Boran'ın yanında yer alacak. Yani Cihan Boran'ın hayatı için Ecme ile yan yana aynı safta yer alıp Bulgarlarla çatışacak. Fakat daha önce de söylediğim gibi Boran büyük bir olasılıkla Bulgarlar tarafından vurulacak. Biliyorum büyük bir çoğunluk Boran'ın ölerek diziden ayrılmasını istiyor. Ancak senarist muhtemelen Boran'ı sezon finaline kadar dizide tutacak kanaatimce. Çünkü Alboralardaki aile iç çatışmayı şu an için Boran üzerinden yürütmeyi planlıyor anladığım kadarıyla. Hem daha Zerrin'in Albora konağına yerleşme mevzusu var. Bunun dışında bir de Ecmel'in Zerrin'in bebeğiyle ilgili gerçeği öğrenme durumu var. Biraz da onları konuşalım. Evet, Sadakat Zerrin'le ilgili her şeyi öğrendi. Ancak hala içten içe Zerrin'i gelin olarak istemiyor. Çünkü netice itibariyle Zerrin Ecmel'in kızı. Dolayısıyla Sadakat'in Zerrin'i hiçbir zaman sevmeyeceği, kabullenmeyeceği aşikar. O sadece bebeğin peşinde. Zerrin bebeği dünyaya getirdiği an Sadakat için Zerrin meselesi kapanacak. O yüzden Sadakat Demir'in Zerrin'den boşanmasını asla istemeyecek ve belki de bu konuda gizli bir şekilde Demir'le anlaşacak, kim bilir. Neticede Sadakat bu. Ondan her şey beklenir. Lakin Kaya ve Zerrin kavuşması gerçekleşecek ve onlar evlenecekler. Yani Sadakat öyle ya da böyle Zerrin'i kabullenmek zorunda kalacak. Tabii bir de Ecmel var. Daha Ecmel durumu öğrenmedi. Muhtemelen Ecmel bunu Boran'dan öğrenecek. Çünkü Boran Cihan ve Sadakat'in konuşmalarını gizlice dinleyip Zerrin ve Kaya ile ilgili her şeyi öğrendi. Dolayısıyla bir ihtimal bunu Ecmel'e söyleyebilir. İşte o zaman Ecmel de bir taraftan Kaya ve Zerrin'in peşine düşecektir. Amacı Zerrin'i yakalayıp bebeğinden kurtulmak olsa Danafile Zerrin bebeğini çoktan dünyaya getirmiş olacak. Yani anlayacağınız Ecmel de bu gerçeği kabul etmek zorunda olacak. Açıkçası ilerleyen bölümlerde dizide her şey bir anda tepe taklak olabilir.
Malum Boran'ın peşindeki gizli gerçekler Albora ahalisini tehlikeye sokabilir. O yüzden Boran ya hapse ya da toprağa girecek gibi görünüyor. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazılır. Videoyu beğenmeyi, puanı vermeyi ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Uzak Şehir videosunda görüşmek üzere.